Merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra bir kez daha YouTube kanalımda karşınızdayız. 2 gün, 3 gün sonra hemen hemen herkesin tarihsel bir nitelik taşıdığı konusunda hemfikir bulunduğu bir seçime gideceğiz. Önümüzdeki seçimlerin ardından Türkiye'deki ekonominin durumu nedir? Türkiye ekonomisinin bugünkü durumunda ne tür müdahaleler gerekir? Değerlendirmeleri nasıl yapmak lazım? Vergi, kur, faiz konularında ne tür tedbirler düşünülüyor? Özellikle iktidara talip olan muhalefet partileri açısından bunları konuşmak üzere Sayın Kerim Rota'yı Gelecek Partisi'nden davet ettim. Bugün yaşadığımız, yaşamakta olduğumuz kriz 2001 krizinden ne bakımlardan farklı? Dolayısıyla o krizde uygulanan politikalar bugünkü krizden çıkmak için de geçerli politikalar mı, değillerse nedir beklememiz gereken?
Teşekkürler hocam. Ben 2001 kriziyle bugün arasındaki farkı hem yerel hem uluslararası ölçekte çok farklı olarak nitelendiriyorum. Yerel anlamda 2001 krizi daha çok bir borç sürdürülebilirliği ve bankacılık krizi olarak karşımıza çıkmıştı. Ve ondan sonrasında da tabii ki bunun restorasyonu için topluma çok büyük bir maliyet yüklenmişti. <clears throat> Bugün geldiğimiz noktada ise bu borç sürdürülebilirliği veya bankacılık krizinin dışında aslında bir ödemeler dengesi sorununun ucuna kadar geldik. Bir döviz rezervleri eksikliği ortada. Ama belki daha da önemlisi bir gelir ve servet dağılımı bozukluğuyla da çeşitlendi. O yüzden hem çözümlerinin hem de yapılacak, verilecek aksiyonların çok değişik olması lazım. Uluslararası anlamda ise değişikliği şu. 2001 özellikle 11 Eylül saldırılarının sonrasında bütün dünyada daha önce alışık olmadığımız daha düşük Amerikan doları faizi ve uluslararası ölçekte faizler ve bütün dünyada gelişen ülkeler diye adlandırdığımız ülkelere tabiri caizse nur yağmasıyla sonuçlanan bir dönemde.
Müthiş bir likidite bolluğu vardı, değil mi?
Likidite bolluğuyla. <clears throat> Bugün de tabii ki merkez bankaları bilançolarına baktığımızda çok büyüdü merkez bankaları bilançoları ama paranın seçiciliği de önemli ölçüde artmış durumda ve faizler de daha yüksek.
Bir de o dönemde aynı zamanda Çin'in de özellikle Dünya Ticaret Örgütü'ne girdiği için çok hızlı büyüdüğü bir dönemdi, değil mi?
Tabii. Yani bir de o dönemde de sanki dünyada daha önce hiç var olmayan Çin'in uluslararası piyasaya entegrasyonuyla beraber muazzam bir üretimde verimlilik ve ithalatın bütün dünyada en başta ABD olmak üzere bir anda açılarak mal ve hizmet piyasalarının liberalleşmesinin aslında bir 10 yılı oldu.
O da taşıyıcı oldu.
Şimdi onların çoğu, o hikayelerin çoğu bitmiş vaziyette. Dolayısıyla bizim iktidara geldiğimizde yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi bir kere öncelikle Türkiye'nin içinde bulunduğu itibar açığından bir an önce kurtarmak. Bu itibar açığını özellikle kullanıyorum çünkü gerek bizim Türkiye'nin risk primlerine baktığınızda, gerekse kurumların itibarlarına ve kurumların dünyadaki bilinirliklerine baktığınızda çok büyük bir erozyon var. Öncelikle bu itibar açığının bir giderilmesi gerekiyor. İtibar açığının giderilmesiyle beraber bu ödemeler dengesi krizine düştük, düşeceğiz noktasından da Türkiye'nin bir an önce çıkması gerekiyor. Ondan sonrasındaki uygulamalarla da Türkiye'nin gelir ve servet dağılımını artık daha fazla bozulmasına izin vermemesi, hatta düzeltmeye başlaması gerekiyor.
Bunu nasıl yapacağınızı düşünüyorsunuz? Yani bütçe kontrolden çıkmış.
Tabii gelir ve
Ne yapılacak?
hocam şeyde haklısınız. Yani bütçe bundan 2 sene önce yıllık %1-2 civarında milli gelirin açık veren bütçe muhtemelen bu sene %6-7'li açığına gelmiş olacak. Ancak Türkiye'nin borçluluk oranları hala kontrol edilebilir bir seviyede. Türkiye'nin kısa vadede yapacağı şeyler çok sınırlı ama orta vadede bir planı mutlaka ortaya koyması gerekiyor.
Nedir bunun öz şeyleri?
Orta vadeli planda Türkiye'nin bütçe dengelerinin tekrar yerine gelmesi, rezerv pozisyonunun hem Merkez Bankası hem uluslararası rezerv pozisyonunun tekrar güçlendirilmesi ve Türkiye'nin hem kayıt dışılıkla mücadeleyle hem de vergi gelirlerinin özellikle dolaylıdan doğrudana kaymasıyla önemli bir vergi reformunu mutlaka ortaya koyması gerekiyor.
Peki bu rezerv işini nasıl halletmeyi düşünüyorsunuz? Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun 300 milyar dolar gelir demesi var. Birlikte çalışacağınızı ümit ediyorum. Ya da ekonomiden sorumlu olacak Sayın Bilge Yılmaz da bir sermaye akışı olacağını düşünüyor. Bu sermaye akışı yalnızca itibarın geri gelmesi ya da güven verecek bir kadronun oluşmasıyla mı ilgilidir? Yoksa Türkiye'nin bu sermaye çekebilmek için yapması gereken elzem bir takım adımları var mı Atlas Bey?
Şimdi bu 300 milyar dolar veya Türkiye'ye para çekmenin 3 tane önemli adımı oluyor hocam. Yani bu 3 önemli adımdan bir tanesi tamamen itibar açığının giderilmesiyle alakalı.
Tamam.
Ve bu portföy yatırımları diye adlandırıyoruz. Türkiye'de 2014 yılında Türk lirası varlıklara yatırım yapmış yabancıların portföy yatırımları 200 milyar dolara bulmuştu. <clears throat> Yani bu 200 milyar doların içerisinde hem hisse senetleri var, hem tahviller vardı, hem de swap yoluyla yapılmış bu yatırımlar 200 milyar doları bulmuştu. Bugün 25 milyar dolara düşmüş durumda. Bunun önemli kısmı çıktı. Bir kısmı ise piyasa değerleri eriyerek bu noktaya geldi. Bu 300 milyar doların önemli kısmının, yarısından çoğunun yine önümüzdeki 5 sene içerisinde bu portföy yatırımları yoluyla çekilmesi gerekiyor.
Bu işin en kolay kısmı. Bu itibarlı bir hükümet, kalıcı olduğunu ispatladığınız bir hükümet ve kurumların başına düzgün insanları koyarak ve iyi bir politika seti ortaya koyarak başarılı olacak bir şey. İkinci aşaması Türkiye'nin 2004-2009 aralığında başarıyla yaptığı aslında satın alma ve birleşmeler yoluyla Türkiye'ye para girmesi. Bu bir aslında doğrudan yatırım. Ve daha sonra bunun çıkması hemen hemen imkansız oluyor. Mesela bankalara satın alınması, bankaların sahiplik el değiştirmesi gibi.
Evet.
Ben Türkiye'nin bunu da başarabileceğini, daha önce yaptığı için başarabileceğini düşünüyorum ama üçüncüsü olan doğrudan yatırımlar, Greenfield dediğimiz veya Türkiye'nin kapasitesine güvenerek bir işte fabrika veya bir teknoloji merkezi kurmak isteyen bir yabancıyı düşünün. Önce oradaki belediyeye güvenmeniz lazım, belediye başkanına güvenmeniz lazım. Sonrasında yerel hükümete, sonrasında da eğer bir sorun yaşarsanız hukukla başınızın derde girdiğinde hukukun sizi koruyacağına, haklıysanız koruyacağına dair bir inancınız olması lazım. Hukukun üstünün en çok gerekli olan kısmı bu üçüncü aşaması. Türkiye maalesef bu üçüncü aşamayı hiç beceremedi. Gümrük Birliği'ne girdiğimiz tarihten bu yana neredeyse 30 yıl geçti. Bu üçüncü aşamada hiç başarılı olamadık. Burada Türkiye'nin bence neredeyse 5 sene üst üste bir istikrar ve başarı hikayesi yazamamasının çok etkisi var. Bunu yapabilmiş olsaydık üçüncü aşamada gelirdi. O yüzden biz zannediyorum bu hükümette, yani 5 sene sürmesini umduğumuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun başkanlığındaki hükümette ilk iki aşamayı kolaylıkla yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama üçüncü aşamayı yapmak için Türkiye'nin daha kalıcı bir potansiyeli ortaya koyması gerekiyor.
Peki mesela şimdi vergi konusunda daha eşitlikçi, doğrudan vergilere ağırlık veren, belki servetin vergilendirilmesini daha makul düzeylere çıkarmaktan bahsettiniz. Peki kur ve faizde ne tür bir politika izleyeceksiniz? Çünkü sıradan <laughs> vatandaş açısından galiba en önemlileri de bu ikisi.
Tabii. Tabii. Yani doğrudan dolaylı vergilerden doğrudana geçerken de mutlaka bir plan dahilinde geçmek gerekiyor. Bir hedefler koymak gerekiyor. Şu anda 70-30 gibi bir dengemiz var. Bunun 50-50'ye hangi sürede geleceğini bizim şeffaf bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor.
Tamam.
Kur ve faiz tarafındaysa aslında bu kadar uzun vadeli planlar yapmaya gerek yok. Oradaki hedefler çok net bir şekilde orta vadeli programın açıklanmasıyla ortaya konur. Hedefimiz tabii ki 2 senede tek haneli enflasyona geri dönmek. Bunun da çıktısı tek haneli veya düşük tek haneli faize gelmektir.
Peki bu ciddi bir istikrar programı anlamına geliyor.
Doğru.
IMF'li ya da IMF'siz, IMF'siz olacağını söylüyorsunuz ya da Bilge Yılmaz da bunları söylüyor.
Evet.
Peki genelde bu tür programlarda alt gelir düzeyindeki vatandaşlar sıkıntının yükünü en fazla çekenler olur. Onlar için bir şey düşünüyor musunuz? Üstelik de hani Yani gerçekçi olacaksak 10 ay sonunda <laughs> yerel seçimlere gideceğiz.
Doğru.
Ne tür bir plan var kafanızda?
Hocam Türkiye'de bizce, yani bence reel ücretlerin mutlaka yükselmesi gerekiyor. Reel ücretler yükselmeden bu gelir ve servet dağılımındaki bozulmanın önüne geçmek mümkün değil. Türkiye'de önemli bir zamandır, yaklaşık 4-5 senedir reel ücretler düşüyor. İşin kötüsü reel ücretlerin düşmediği dönemlerde bile fakirleşme çok artıyor. Bu da belki de enflasyon rakamlarının yanlış olmasından da kaynaklanıyor olabilir. En şüpheli kısmı o. Dolayısıyla burada mutlaka ki vergi politikalarının değişmesi gerekiyor. Türkiye'nin kaynaklarının alokasyonunun farklı şekilde yapılması gerekiyor. Bir örnek vereyim. Türkiye'de 2023 yılında vergi bütçesi Türkiye'nin 5 trilyon lira ama 4 trilyon lira vergi toplanacak. Aradaki 1 trilyon vergi istisnaları ve teşviklerine ayrılmış vaziyette. Yani bu hemen hemen vergi gelirlerinin, topladığımız vergi gelirlerinin %25'ine denk gelen bir tutar. Oysa 2006 yılında bu %6'sıydı. Ne zaman biz bu %6'dan %25'e çıktık? Bu aradaki %19 ne kadar bir büyüklük diye baktığımızda bu %19'luk büyüklük yaklaşık yıllık 35 ila 40 milyar dolar arasında bir büyüklüğe denk geliyor. Yani bu büyüklükte bir tutarı biz birilerine vergi istisnası teşvik olarak veriyoruz ve bunların ne etki analizini herhangi birimiz biliyoruz ne de hangi şirketlere veya hangi yatırımlara bu teşvikler verildi. Hiçbirinin takibi de maalesef yok. Dolayısıyla Türkiye aslında vergi toplayabilen, vergi yatırımlarını teşvik eden bir ülke ama çıktıları iyi değil.
Şimdi siz, yani buradan şu soru geldi aklıma. Siz rakamlara baktığınız zaman kafanızda enkaz diye nitelendireceksek enkazın boyutları konusunda bir fikir var. Peki fiilen işin başına geçtiğinizde tablonun daha da kötü çıkması ihtimali sizi kaygılandırıyor mu?
Tabii ki yani çeşitli soru işaretlerinin olduğu kurumlar var. Merkez Bankası, TÜİK, hatta bankacılık sistemiyle ilgili bazı sorunların olabileceğini şimdiden hissediyoruz. İktidara devraldığımızda da hani çok kısa bir süre içinde, bu bence haftalar içinde olmalı. Bu net tabloyu vatandaşların önüne mutlaka ki net bir şekilde paylaşılması gerekiyor.
Açık bir şekilde.
Mesela benim en çok korktuğum şey TÜİK verileri yanlış ise aradaki farkın nasıl ödeneceği yönünde. Çünkü hani devletin memurlarına bunu ödemesi yine nispeten daha kolay olabilir. Ama özel sektör bunu nasıl yapacak, hangi şartlarda yapacak? 3 sene boyunca %10 kusura bakmayın size eksik zam vermiş deyip kim bunu telafi edecek? Sözleşmeler nasıl bağlanacak? Ev sahibi kiracı anlaşmazlıklara nasıl yansıyacak? Bu büyük bir sorun olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden bizim bunları çok şeffaf bir şekilde ortaya koyup ondan sonra bir toplumsal uzlaşı da mutlaka arıyor olmamız gerekecek.
Bu bir zamanlar ekonomik sosyal konsey vardı. O tür bir şey var aklınızda?
Evet. Evet, Ekonomik Sosyal Konsey zaten Sayın Kılıçdaroğlu da net bir şekilde söyledi, hayata geçecek ve fonksiyonel hale gelecek. Burada bir toplumsal uzlaşıyı biz enflasyonla mücadelede mutlaka yaratmak zorundayız.
Peki Yani çok herhalde yöneltilen bir eleştiri değilse bile kuşku, 6 parti işte hep birlikte yöneteceksiniz. Ekonomi konusunda her kafadan bir ses mi çıkar yoksa belirli bir mutabakat var mı? İlk atılacak adımlar konusunda bir kendi aranızda karara vardınız mı? Bunları biliyor musunuz ve aktörler belli mi?
Evet. Aslında partilerin ekonomi takımlarına baktığınızda şöyle bir net bir resim ortaya çıkıyor hocam. Partilerin ekonomi takımlarında böyle hayatı siyasetle geçmiş insan pek kalma yok aslında dikkat ederseniz.
Evet.
Yani Deva Partisi'nden İbrahim Çanakçı'ya bakın, bana bakın, İYİ Parti'den Bilge Yılmaz'a bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Selin Hanım'a bakın. Genellikle ya akademik kökenli ya iş hayatı kökenli veya devlet de bürokrasi kökenli insanlar bu işin patronu olmuş durumdalar, partiler için söylüyorum. O yüzden siyasi liderlere de şöyle bir görev düşüyor bence. Biraz evvel yerel seçimler var demiştiniz. Yerel seçimlere 9-10 ay var gibi görünüyor.
Evet.
Yani Türkiye'nin bırakın 9-10 ay, 9-10 saat kaybedecek bile bir vakti ekonomide bence kalmadı. O yüzden ne yapılacaksa artık bu ekiplerin biraz da teknokrat bir ekip gibi yaklaşıp yapması gerekiyor ve siyasilerin, siyasi liderlerin de buna destek verip önünü açması gerekiyor. Yani Türkiye'nin bence hocam o 9 aya kaybetmeye hiçbir lüksü yok. Yerel seçimden de bence liderlerimiz hiçbiri korkmasınlar. Büyük Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Mersin gibi şehirler zaten Millet İttifakı'nda iktidarı aldıklarında yerel seçimleri kazanacaklardır.
Peki o zaman son olarak şunu sorayım. 2001 kriziyle başladık. O krizden Türkiye'nin çıkmasını sağlayan programları çok yakın zamanda kaybettiğimiz Kemal Derviş hazırlamıştı.
Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin. Belki o bir güçlü ekonomiye yönelik bir programdı. Belki devamı gelseydi güçlü de bir ekonomi olacaktı. Bir yıldan fazla sürdü yeni bir dengenin yakalanması. Siz dediğiniz şekilde hemen yapmak istedik, uygulamak istediklerinizi uygulamaya başladığınız takdirde hem nispeten eşitlikçi ya da dengeli bir gelir dağılımına yönelmeyi hem de teknik olarak özellikle Merkez Bankası politikalarından başlayarak rasyonel politikalara Türkiye'ye geçirmeyi düşünüyorsunuz. Ne kadar kısa sürede ve ne kadar sürede sonuç almayı düşünüyorsunuz?
Hocam ben onu üçe ayırıyorum ki ortak politika mutabakat metninde aynen bu şekilde üçe ayrıldı.
Tamam.
İlk bir ay, 2 sene ve 5 sene diye bakıyorum ben. İlk bir ay bu
İlk bir ay.
itibar açığının giderilmesi.
<clears throat> için, kurumların bir itibarının geri gelmesi için ve kurda istikrarın ve hedeflerin belirlenmesi için ilk bir ay çok önemli. 2 yıl bizim enflasyonu tek haneye indirmeyi taahhüt ettiğimiz dönem. Bu da çok önemli ama gelir ve servet dağılımının düzelmeye başlaması bence 5 yıllık bir programın ancak çıktısı olabilir. Çünkü bu politikaların bütün gayretinin bu yönde olduğunu düşündüğünüzde ve kademeli geçişlerinde olacağını düşündüğünüzde bence bir iktidar dönemine Millet İttifakı'nın ben çok ihtiyacı olduğunu söylüyorum, düşünüyorum. Yani 3 sene sonra oluşacak bir seçimin, yapılacak bir seçimin bile çok yetersiz bir süre bırakacağını düşünüyorum.
Olur. Peki ikinci tura kalması halinde, ikinci tura kalması seçimin o bir. İki, seçimden sonra devir teslim için de bir süre geçiyor. Bu süreler sizi korkutuyor mu?
Korkutuyor. Yani 9 saat bile kaybedecek yok derken bunu kastediyordum.
Ne tür kötü sürpriz olabilir? Ha.
Yani 14 günü veya devir teslimle beraber belki 25 günü de kaybedecek bir zamanımızın ben olmadığını düşünüyorum. Çünkü ekonomi bürokrasisi ve ekonomi yönetimi şu anda ödemeler, kapıya gelmiş ödemeler dengesi krizini bir gün daha, 2 gün daha ertelemek üzere aksiyonlar alıyor.
Ne yapacaksınız? Hı hı.
Oysa mesela benim hesabıma göre Merkez Bankası son haftalar içerisinde günde 1,5 milyar dolar net döviz kaybetmeye başladı. Bu da net, brütü daha fazla. Böyle bakınca bir an önce sonuçlanması tabii ki çok daha hayırlı.
Peki ama şimdi sonuçta bunlar <laughs> prosedürler, o zaman derinleşir mi?
Hı hı. Evet.
Yani bugüne kadar taşıma suyla döndürülen değirmen, o su da gelmediği takdirde sizin önünüze daha mı kötü bir tablo çıkar? Ona da hazır mısınız?
Şöyle, evet, şöyle tabii ki bu ihtimal var. Bunu göz ardı etmeyelim. Ama Millet İttifakı'nın bakanları, kadroları, bürokratlarının ilan ettiği noktadan itibaren o kredibilite açığının hızlı bir şekilde ben kapanacağını düşünüyorum. Mevcut bunlara alet olmuş bürokratların bile orada artık aklı selime bir noktada gelip ondan sonrasında Türkiye'yi doğru patikaya sokmalarını istiyoruz.
Anladım.
Aksi takdirde sonuçları olacağını herhalde fark ederler.
Peki. Kerim Rota, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size bir kere önce seçimlerde iyi şanslar dilerim ve eğer iktidar değişecekse de aldığınız görevde hangi görevi alacaksanız onda da başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bu programı burada bitiriyoruz. Umarım seçimden sonra bu konuları ve başka konuları da konuşma imkanımız olacak.